7 Aralık 2023 Perşembe akşamından herkese merhabalar. Kadırga Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Haydar Yavuz. Her akşam olduğu gibi bu akşam da gündemden derlediğimiz başlıklarla karşınızdayız. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zühtü Kazancı, Türkiye'nin ekonomik anlamda büyük bir krize doğru gittiğini söyledi.
Düşünün, asgari ücretin 45-50 bin lira olduğu bir ortamda niye insanlar gitsinler faizle kredi alma ihtiyacı hissetsinler? Faizli kredilerle ev alma, araba alma derdine düşsünler. Ki zaten sosyal devlet modelinde devlet vatandaşın her türlü ihtiyacını karşılaması için ona faizsiz destekler vermek zorunda. Şeyin karşılığı bu zaten, gereği bu. Ama şu anda yaşadığımız noktada ülke her geçen gün biraz daha batağa saplanmak üzere devam ediyor yoluna. Bunun sonu ne yazık ki büyük bir iflas olacak, büyük bir batma olacak. Stagflasyon ülkemizi bekliyor. Ya şu anda bir durgunluğa girdik. Deflasyon hali yaşamaya başladık. Deflasyona enflasyon da eşlik etmeye başladı daha doğrusu. Yani enflasyonu yaşıyorduk, enflasyona bir de deflasyon katıldı. Para muslukları iyice kısılarak seçimden sonraki izlenen ekonomi politikasıyla beraber. Şimdi enflasyon dediğimiz şey fiyatlardaki artış, anormal artış. Şimdi enflasyon tek başına tamam ciddi bir sıkıntıdır, problemdir ama ekonomiyi çok büyük bir batırma şeklinde baltalamaz. Ama enflasyona bile deflasyon eklediğimiz zaman deflasyon nedir? Durgunluk, piyasadaki durgunluk. Durgunluğun sebebi ne? Para olmaması. Şimdi enflasyonu buna eklediğimiz zaman karşımıza çıkan netice stagflasyon. Stagflasyon ne? Hem yüksek enflasyon hem piyasada durgunluk yaşanması. İşte bu gerçek anlamda bir batmayı gerektirir. Bunun neticesinde fabrikalar, iş yerleri ondan sonra şeyini karşılayamaz hale geldiği için, masraflarını karşılayamaz hale geldiği için zarar göstermeye başlarlar ve en sonunda arka arkaya iflaslar yaşanır. Şu anda geldiğimiz nokta ne yazık ki bunu işaret ediyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, aynı denizi, aynı coğrafyayı, aynı kültürü paylaşan iki komşu ülkeyiz. İki kardeş arasında anlaşmazlık yaşanırken iki komşu arasında görüş ayrılığı yaşanması doğaldır. Türkiye Yunanistan olarak atacağımız adımlarla dünyaya örnek olmalıyız dedi.
Thank you. Sayın Başbakan, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla selamlıyorum. Yunanistan'ı son olarak 2017 yılında ziyaret etmiştim.
Bu 65 yıl aradan sonra Türkiye'den Yunanistan'a devlet başkanı düzeyinde yapılan ilk ziyaretti. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyimizin 5. toplantısı vesilesiyle tekrar Atina'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabul için Başbakan Sayın Mitsotakis'in nezdinde Yunan makamlarına teşekkür ediyorum. Münasebetlerimizde mevcut olumlu ivmeyi daha da geliştirmek istiyoruz. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyimizin 5. toplantısını 7 yılın ardından bugün gerçekleştiriyor olmamız bu niyetimizin bir göstergesidir. Bir sonraki toplantı için bu kadar ara vermeyeceğimize ve kuruluş bildirgesinde ifade olunduğu üzere yılda en az bir kez bu buluşmayı gerçekleştirmenin her iki ülke için de hayırlı olacağını düşünüyorum.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Gazze'de insan hakları nerede? Masum sivil insanlar katledilirken, küvezdeki bebekler dahi öldürülürken tüm hakların temeli olan yaşam hakkı nerede? Masum insanların elektriğini keserek onları ölüme mahkum etmek mi insan hakkı dedi.
10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nün hemen arefesindeyiz. Bugün 7 Aralık. Maalesef ne yazık ki dünyada insan haklarının ayaklar altına alındığını hep beraber görüyoruz. İnsan hakları sözleşmelerinin çöpe atıldığına hep beraber şahit oluyoruz. İnsan haklarının teoriden sadece kağıt üstünde yazılardan öteye geçemediğini bugün itibariyle görüyoruz. Uluslararası kuruluşların insanlığın sorunlarını çözmekte yetersiz kaldığına ve insan hakları kuruluşlarının etkisizliğine hepimiz üzülerek şahit oluyoruz. 7 Ekim'den bu yana yüzyıllar boyunca işgal edildiği bu yüzyılın başına varıncaya kadar barış ve huzurun mekanı, bölgesi olmuş Filistin maalesef son yüzyıl boyunca hep işgallerle, zulümlerle karşı karşıya kaldı. 7 Ekim'den bu yana da özellikle büyük bir katliamla, büyük bir insanlık suçuyla karşı karşıyayız. Öncelikle Filistin'de İsrail'in vahşi saldırılarında hayatını kaybeden, şehit olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İsrailli saldırganları bir kez daha bu sempozyumda da yine nefretle, şiddetle lanetlediğimi belirtmek istiyorum. İsrail 7 Ekim'den bu yana 16 binin üzerinde Filistinliyi şehit etmiştir.
Bu saldırılarda ölenlerin neredeyse yarıdan fazlası çocuktur. Kalan yarısı da o çocukların anneleri, babaları, yaşlılar, mazlum insanlardır. Bir yaşından küçük yüzlerce bebek İsrail bombardımanında maalesef hayatını kaybetti.
CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın düzenlediği basın toplantısında açlık sınırının 14.025 lira olduğu memlekette 16 milyon emeklinin yarısı 7.500 lira ve altı rakamlara geçinmeye çalışıyor dedi.
Bugün itibarıyla Türk İş'in Kasım ayı verileri açıklandı. Türk İş verilerine göre Türkiye'de açlık sınırı 14.025 TL, yoksulluk sınırı ise 45.686 TL olarak belirlendi. Yani öyle bir memleket düşünün ki bu memleketin adı Türkiye'dir. Asgari ücretin aylık ücreti 11.402 TL, ancak açlık sınırı 14.025 TL. Başka bir deyişle Türkiye'de çalışanların yarısını oluşturan asgari ücretlilerin açlık sınırının neredeyse 3000 TL altında bir fiyat düzeyiyle yaşamaya devam ettiği görülüyor. Elbette TÜİK'in hesaplamasına itiraz ettiğimiz tüm bilimsellik dışı yöntemlerle yaptığı saptamalara rağmen ancak yıllık %61,36 olarak aşağıya çekebildiği enflasyon verileri de ortada. Şimdi değerli arkadaşlar, açlık sınırının 14.025 TL olduğu bu memlekette 16 milyon emeklinin yarısı 7500 TL ve altında ücretlerle geçinmeye çalışıyor. Bu açlık sınırının da yarısı anlamına geliyor.
Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan şehir kütüphanesi Türkiye'nin ilk akıllı kütüphanesi olacak. Avrupa'nın en iyi kamu binası mirası ödüllü kütüphane kendi elektriğini üretecek, atık suyunu arıtacak.
Yapı olarak bir defa bütün son teknolojiyle beraber bütün sistemlerin donatılan bir kütüphane burası. Akıllı kütüphane kavramı da buradan geliyor. Ayrıca çevre dostu bir kütüphane. Mesela suyunu arıtıyor, tekrar kullanıyor. Doğal aydınlatma. Üst kısmında enerji üretimi de var. Tamamen kendine içerideki bütün internet, işte elektrikli tüm sarfiyatını karşılayacak nitelikte enerji üretimini de yapan bir kütüphane. Binanın dış kaplaması tamamen doğal aydınlatmaya içeriye müsait bir dış cephe kaplaması ki bunu Türkiye'de kullanan şu anda bildiğimiz bir yapı yok. Dolayısıyla çok fonksiyonel 29 bin metrekare kütüphane olarak. Bu bir şehir kütüphanesi.
Türkiye'de de bu kitap kapasitesi yaklaşık 550-600 bin civarında. Türkiye'nin en büyük kütüphaneler arasında her zaman ilk onda yerini koruyacak olan bir kütüphane. Kitap kapasitesi açısından. Bir de elektronik kütüphanede, dijital kütüphanede burada olacak. Diğer bir yönüyle de beraber şehrin en kıymetli, ulaşımı en kolay, 7/24 açık olacak olan bir kütüphane. Dünyada şehir kütüphaneleri arasında çok özel bir yerde bu kütüphane. Ve şu anda da Londra'da özellikle kamu projelerini yarıştıran çok önemli bir sivil toplum örgütünün Avrupa'daki en iyi kamu yapısı mimarisi ödülünü aldı. Şimdi dünyadaki o yarışmaya da kısa listeye girdi. Şubat ayında orada da yarışacak. Yani dünyadaki kamu yapıları mimarisinde de dereceye girme şansı çok yüksek bir bina. Dolayısıyla bunu biz belediye olarak Kültür Bakanlığı'nın da bir destek protokolümüz var. Onunla beraber inşallah 2025 yılı başlarında gençlerimizin, Samsun'umuzun ve tüm halkımızın hizmetine sunmuş olacağız.
Son yıllarda Doğu Karadeniz bölgesinin önemli turizm merkezlerinden biri olması için yoğun uğraşlar verilen Trabzon'un Akçaabat ilçesindeki Sera Gölü, Uzungöl gibi giderek sığ bir göl haline geliyor.
Göl güzel ama eski şeyi yok. Çamur dolmuş. Eski güzelliği yok yani. Yani bundan bir 5-6 ay önceki güzelliği yok. Bir 5-6 ay önce ben yine gelmiştim. Ama güzel, doğası güzel Doğu Karadeniz'in. İnşallah eski haline döner. Çünkü buraların şeyin değeri yani bir değeri Trabzon'un. İnşallah güzel bakılır. Herhalde biz daha, ben ilk defa görüyorum yani böyle pırıl pırıl beklerken böyle bir çamur vaziyette sürpriz oldu.
Göl daha önceden yeşildi herhalde, bu son fırtınalardan dolayı olsa gerek bayağı bir çamurlaşmış. Yani önceki halinde şu an eseri yok. Önceden çok daha güzeldi yani şu an şu durumda pek iç açıcı değil. Yani biraz sürpriz oldu yani bu kadar çamur olmasını beklemiyordum. Daha önceden çok güzeldi ama şu an şu hale hiç iç açıcı değil yani.
Çorum'un Oğuzlar ilçesinde son 36 saatte 1.4 ila 3.5 şiddetinde 10 deprem meydana geldi. Depremlerle ilgili değerlendirmelerde bulunan öğretim üyesi Profesör Doktor Vedat Deniz, 2021 yılında AFAD'ın yaptığı bir senaryoya göre bu bölgede 7.2 şiddetinde deprem olma ihtimalini ortaya koydu. 7.2 şiddetinde bir depremin olacağını düşünmüyorum ama 6 ila 6.5 civarında depremin olabileceğini öngörüyorum dedi.
Çorum bölgesi özellikle Kuzey Anadolu fay zonu bölgesi olması sebebiyle tehlikeli bir bölgeye yakın bir bölgede. Kuş uçuşu yaklaşık 60 kilometre. Tabii bunun kolları olan fay zonu dediğimiz için birçok kola da sahip. Burada özellikle Merzifon Esençayı fayı önemli bir fay. 20 kilometre kuş uçuşu Çorum'a. Ve son bir haftadır, birkaç gündür özellikle Oğuzlar'da meydana gelen MTM haritasında da görüyoruz. Buradaki depremler işte 3,5'tan sonra artçılarla birlikte yaklaşık 8-10 tane deprem olduğunu görebiliyoruz. Bu depremler tabii ki daha büyük olabilir mi olmaz mı konusunu bilmek mümkün değil. Ama AFAD'ın yaptığı bir senaryoya göre özellikle AFAD'ın 2021 yılında yaptığı senaryoda bu noktada burada gördüğümüz gibi AFAD 7.2 deprem olma ihtimalini bu nokta üzerinde 2 yıl önce ortaya koymuştur. Ben 7.2 kadar olacağını düşünmüyorum ama 6-6.5 civarlarında bir depremin olma ihtimalini ben de görüyorum. Ama bu ne zaman olur, nasıl olur konusu tabii ki muamma.
Samsun'da 1-7 Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası kapsamında sağlık araçları korteji yapıldı. 30 UMKE aracıyla ambulans, İlkadım ilçesinde bulunan Samsun İl Sağlık Müdürlüğü binası önünden hareket ederek Cumhuriyet Meydanı'na ulaştı.
Samsun İl Sağlık Müdürlüğü olarak acil sağlık hizmetlerinde ekipman olarak geldiğimiz güçlü noktayı sizlere göstermek, aynı zamanda da vatandaşlarımıza acil sağlık hizmetleri kapsamında bilgilendirme amacıyla bu etkinliği düzenlemiş bulunmaktayız. Samsun İl Sağlık Müdürlüğü olarak acil sağlık hizmetlerinde çok güçlü bir noktadayız. Sağlık Bakanlığımıza verdiği destekten dolayı burada sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Zorlu kış şartlarında palette ambulanstan tutun, hızlı ve ivedi şekilde uzak bölgedeki hastaları veyahut da kara ambulansın gidemediği bölgedeki hastaları almak için aynı zamanda helikopter ambulansımız da var. Bölgelere göre, coğrafyaya göre 4x2 veya 4x4 ambulanslarımız, obez ve yoğun bakım ambulansı, 4 sedyeli ambulans gibi birçok çeşit ambulansımız ve teknik ekipmanımız var. Son 5 yılda ambulans ekipleri olarak 600 binin üzerinde vakaya ulaştık. 52 istasyon, 780 personel, işte 78 ambulansla yaklaşık her 4 dakikada bir vakaya ulaşıyoruz diyebiliriz sizlere.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde 19 Kasım'da yaşanan sel felaketi bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Saniyeler içerisinde iş yerine dolan sel suları milyon liralık elektronik ürünleri kullanılamaz hale getirdi.
O gün sabah saat 9 gibi Ereğli'de bir fırtına başladı şiddetli bir şekilde. Tabii evlerimizden bile camlarından su girmeye başlamıştı. Çarşı içinde de saat 1 civarında yanlış hatırlamıyorsam su yükselmeye başlamış. Tabii su yükselince bizi içeri almadılar. Bayağı bir su yükseldi. 1,5 metre civarında hatta aştı bile. Tabii kepengimiz o su basıncına dayanamıyor, yarılıyor ve dükkandaki her şeyi kamera görüntülerinde de görüldüğü gibi yıkıyor, geçiyor maalesef. Dükkandaki her şeyi yıkıyor. 4 milyona yakın maddi hasarım oldu. Telefonlarımız, elektronik cihazlarımız, tamir gereçlerimiz, hiçbir şeyimiz kalmadı maalesef görüntülerde gözüktüğü gibi. 3-4 milyona yakın bir zararımız oldu. Yardım aldık ama o yardımla cam, kapı, kepenk, mobilya ihtiyaçlarımızı ancak karşıladık. Çünkü zararımız gerçekten Ereğli'deki en büyük hasarlı dükkanlardan biriyiz. Onu karşıladı. Tekrar bir numaramızı aldılar. Daha dönüş olmadı. İnşallah bir yardım daha bekliyoruz. Çünkü zararımız gerçekten çok büyük. 3-4 milyon yakın bir zararımız oldu. Hala beklemedeyiz. İnşallah bakanımız yardımcı olacaktır. Devletimiz yardımcı olacaktır. İnşallah.
Tokat çevre yolundan ilerleyip şehir merkezine ayrılan üst geçit girişine konulan iki yönlü trafik levhası sürücülerin şaşırmasına neden oluyor.
Öncelikle burası Tokat çevre yolu. Buradan yol ayrılıyor üst geçitle birlikte. Şehir merkezine inen bir yol ayrımı. Bu yol ayrımında bu arkamdaki görmüş olduğunuz tabelayı gören şoförler şaşırıyor. Bu yol ayrımında çevre yoluna çıkan tarafta ters yöne çıkmış oluyor. O taraftan gelen sürücüler de bir şaşırıyor. Çünkü hani ben mi ters yönden geliyorum acaba diye. Çünkü buradan gelen araçlar ters yöne girmiş oluyor. Gerçek de şu, yolun yarısına gelince anlıyor bunu şoförler. Gerçek de şu, yolun yarısına kadar gelince anlıyoruz gerçeği. Merkeze bağlı birkaç köyün yol ayrımı yolun yarısında olduğu için böyle bir tabela koyma gereksinimi duymuşlar. <laughs> Evet, gayet şaşırmıştım ilk gördüğümde. Hani nasıl falan diye bir şaşırdım. Sonra yolun yarısına gelince zaten anladım gerçeği.
Geçen hafta yaşanan fırtınalı hava balıkçıların denize açılamamasına neden olmuş, balık tezgahlarının vazgeçilmezi hamsi yok denilecek kadar azalmıştı. Havaların normale dönmesinden sonra tezgahların en sevilen balığı hamsi yeniden tezgahları süslemeye başladı.
5 kilo hamsi 100 lira, 5 kilo hamsi 100 lira.
Zaten şu anda 20 liraya, 25 liraya, 30 liraya satan her balıkçı zarar ediyor şu anda. Yani şu anda bu fiyatlarda hiçbir tezgahçıyı kurtarmaz bu. Sadece neyi kurtarır? O günkü aldığı kasa parasını kurtarır. 20 liraya satan bir vatandaş 300 lira, o gün 300 liradır kasası, 20 liraya satmıştır. Birisi 350 liradır, 25 liraya satmıştır. Kimisi 400 liradır, 30 liraya satmıştır. Şu anda bizim tezgahımızda da 40 lira. Şimdi bunun sebebi ne diye sorarsanız, hatta 50 liraya satıyordum, şu anda 40'a düşürdüm. Çünkü 600 lira kasası. 600 lira 50 liradan sattığım zaman 750 toplar. Şu anda sırf kendi parasını topluyorum satarak. Yani burada kazanmak değil, maksat eldeki hamsinin bitmesi. Yani bir nevi çekişmeli bir rekabet var. Yani böyle normal bir rekabet de değil bu yani. Kimisinin kendi kayığı var, kendi kayığının balığını satıyor. Kimisi alıp satıyor. Yani kar etmek falan yok şu anda. Gördüğünüz gibi tezgahlarda da şu anda 40'a düşürdüm. 600 liraya kasası. Yani neden 20, 25, 40 diye sorduğunuzda kasa farkı olarak düşünüyoruz. Üstelik bazı kasalar çok iridir hamsiler, bazıları incedir. Para etmez. Para etmeyen kasalar 250 liradır kasası, iri hamsilerin de kasası 500 liradır. Onun için aradaki fark budur yani.
Zonguldak'ta havaların soğumasıyla birlikte denizde mezgit bolluğu yaşandı. Balıkçılar limana 500 kilo mezgitle geldi. Limanda kasalarla ayıklanan mezgitler kilosu 120 liradan balıkhanelere gönderildi.
Hamsinin peşine gibi göç balığı bu balık. Hamsinin peşine geliyor. Bugün, dün vardı, bugün vardı. Yarın Allah kerim. Allah tezgahta bilmem ne kadar. 150 lira 200 lira aşağı değil. 150-200 galiba. 150 lira aşağı değil. Tezgahta. Bizde değil. Bizde anlayış farklı.
Siz kasası ne kadardan vereceksiniz abi? Mezat usulü mü verecek?
Ya işte madrabaza veriyoruz. Güzel 110 lira, 120 lira o civarda.
Bir yoğunluk devam eder mi abi?
Ya işte havaya bağlı. Hava düzgün olursa bir fırtına olur gider. Bakarsın balık gitmiş. Tabii bu mezgidin zamanı şimdi. Yılbaşına kadar sürer yani. Hatta Ocak, Şubat'ta da olur. Yem burada olduktan sonra.
Dursun Yıldız, Samsun'un Bedesten Çarşısı'nda yaklaşık 70 yılı aşkın süredir esnaflık yapıyor. 94 yaşında olmasına rağmen sağlığı gayet yerinde olan Yıldız, büyük bir aşkla mesleğini icra ediyor.
Gördün mü? İpliği nasıl geçirdik?
Samsun'da başka bu işi yapan da yok. Ne yapacağız? 3 gün sonra bir daha geleceğiz. 3 gün sonra diyecek ki 2 gün sonra bir daha gel. Öyle öyle yapabilsek yapacağız. Baba yadigarı, yoksa yani yapılacak şey değil. 94 yaşında adam herkes bakımlı. 94 yaşında yine sana cevap veriyor. İyi.
Maşallah, subhanallah. Ben gözlüksüz hiçbir şey göremiyorum.
Siz ne getirdiniz efendim?
Ben de şemsiye getirdim. 3 tane şemsiye getirdim. Bakalım yapabilecek mi?
Ya 2 gün sonra geleceğini söyledi. Yani tamir işini 2 gün sonra yaparım diyor ancak.
İşleri çok muymuş?
Çok çok, işi çok.
Olmaz dedi, olmaz dediyse bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ne dedi sana abi?
3 tane kırık var dedi. Bundan şemsiye olmaz dedi. İyi dedim.
Yaş kaç oldu Dursun amca?
94. Tamir eden yok. Samsun'da tek benim, başka yok.
Çok şemsiye getiren oluyor mu?
Oho, şemsiye getiren olur mu? Görüyorsun kalabalığı, baksana. Hepsine bakabildiğim kadar bakıyoruz. İşsizlik yok yani, iş yoktur diye bir şey yok. Her zaman iş var.
İpliği gözlüksüz iğneye soktun.
<laughs> Yaptık işte, gördün daha.
Nasıl yaptın onu?
Çalışmaya ihtiyacımız var, çalışma.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Yayınımız spor haberleriyle devam edecek. Yarın saatler 19'u gösterdiğinde yeniden buluşmak dileğiyle.